Yıllarca şehrimize hizmet eden ve herkesin Atatürk Spor Salonu diye bildiği ve muhakkak surette hatıralarının olduğu, ki benim de çok hatıralarımın olduğu bu mekan ekonomik ömrünü doldurduğu için yenilemek üzere yıkımını gerçekleştirdik. Ve nihayetinde bir proje yarışması neticesinde bu proje ortaya çıktı. on sekiz bin dokuz yüz metrekare inşaat alanlı, üç bin yüz seyirci kapasiteli tüm birimleriyle kompleks halde yeni Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda önümüzdeki dönemde aynı yerde kentimizin hizmetine sunmuş olacağız. İnanın akla hayale gelmeyecek tezviratlar yaptılar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk hiç kimsenin tek elinde değil. Biz Atatürk'e de sahip çıkıyoruz. Ceddimiz Osman Gazi'ye de Orhan Gazi'ye de sahip çıkıyoruz hamdolsun. Yaptığımız restorasyonların hepsi ortada, Allah'a şükürler olsun. Hakkımdan her türlü tezviratı yapan milletvekillerine de buradan seslenmek istiyorum. İnşallah gelin o tarihte hep birlikte Atatürk ismini büyük bir gururla, onurla tekrar buraya asalım ve bu spor salonunu Bursalıların, çocuklarımızın hizmetine sunalım inşallah. Bursa'mıza, gençlerimize, çocuklarımıza, kulüplerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tabii Bursa gerçekten Ali Nur Başkan'la beraber sporda müthiş yatırımlar yapıyor. Efsanevi eserler ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de Bursa Atatürk Spor Salonu. Benim de burada anım var. Eskiyen tesisleri de yeniliyoruz. Atatürk Spor Salonu yetmiş iki yılında yapılmış. Efsane müsabakalar olmuş burada. Görevini tamamlamış ama yeniden Bursalılara hizmet etmek üzere Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından yeniden tasarlanmış, dizayn edilmiş muhteşem bir tesis ortaya çıkıyor. Bizlere düşen görev neyse yanınızdayız. Belediye başkanlarımıza sesleniyoruz. Eserlerinizle gelin. Biz sizin hizmetinizdeyiz. Desteğe devam diyoruz.